Hmm.
Oh, ne kadar da güzel bir sabah değil mi?
Beni böyle korkutma.
Lütfen özrümü kabul et. Seni korkutmak istememiştim.
Özrünü kabul ediyorum. Seni lanet küçük. Yüzüme vurma.
Hangi aptal bir çığlığı benden çalmaya cüret eder? O bana ait. Anladın mı?
Ha? O nereye gitti? Ne garip.
Oo.
Aa, kes şunu. Sana bunu yapmamızı söylemiştim.
Benim can dostlarım, bu çeviri tabii ki de benim tarafımdan yapılmadı. Normalde uğraşırdım ama yapamadım. Çünkü bu zamanlarda, bugünlerde uğraşasım yok. Çeviri kronsdiablocomics tarafından yapılmıştır. Arka planı da ondan aldım tabii ama çizgi roman onlara ait değil. Ah neyse, açıklama kısmına onların kanallarının linkini de koyacağım tabii ki de. Açıklamadan onlara gidebilirsiniz.